Evet, Lefkoşa Concord Otel'den hepinize iyi günler diliyoruz. Değerli izleyenler, Türkiye İletişim Başkanlığı Stratcom Forumu nun düzenlediği, Concord'da düzenlediği Daha Adil Bir Dünya Mümkün başlıklı toplantının açılışındayız. Tabii sabahtan itibaren bu toplantıyla ilgili gerek medyamızın, gerek diplomasimizin, akademi dünyamızın pek çok ismini burada konuk edildiğini gördük. Bizler de bir süre toplantıyı devam ettik. Şu an forum şeklinde katılımcıların paneli şeklinde devam ediyor. Tabii ki daha adil bir dünya mümkün ifadesi adalet ve Kıbrıs kavramlarının, hele adalet ve Kıbrıs Türk halkı ve KKTC kavramlarının bir araya getirmekte oldukça zorlandığımız yıllar yaşadık. Hele hele 4 Mart 1964 sayılı karar belki de en adil olmayan kararlardan biri olarak düşünebilir. Bütün bunları geçtiğimiz gün Cenevre'deki toplantılarda da yer alan, buradaki de Stratcom'un, forumun önemli katılımcılarından biri akademisyen Hüseyin Işıksal hocamızla konuşacağız. Hocam, canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Tabii Cumhurbaşkanlığı olarak pek çok isim siz ve pek çok isim de burada yer alıyor. İşte adalet ve dünya, adalet, dünya, Sayın Erdoğan'ın dünya beşten büyüktür ifadesi bu KKTC'de oldukça yakından ilgilenen bir durum. Tahsin Bey'in içeride efsanevi bir konuşması oldu, önemli bir konuşması oldu. Tabii önce şunu söyleyeyim, siz bu foruma katılma, sizin yani akademik bakış açınızla biraz burada görüşünüzü alalım. Ne düşünüyorsunuz forumla ilgili?
Şimdi öncelikle tabii dünya siyasete yön vermek çok kolay bir şey değil. Bunun için sadece bir güç olmanız yetmiyor. Yani tabii ki askeri gücünüz olacak, diplomatik gücünüz olacak ama bir de good offices dediğimiz yeni tartışmalara adeta ev sahipliği yapacak. Bunun böyle vanguard, yani ileriye götürecek olan bir ülke olmanız lazım. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti de artık bizim tabirimizle bölgesel güçten küresel güce, o ivmeye doğru giden bir yolda bu tür toplantıları ve bu tür iletişimleri de yaparak aslında çok önemli bir noktaya geliyor.
Evet. Evet.
Bunun amacı çok belli. Çünkü artık uluslararası sistem herkesin tıkandığı ortada. Birleşmiş Milletler artık 1945'in gerçekleriyle günümüze cevap veremiyor. Ve bunun neticesinde bunun artık tartışılması lazım. Yani reform bir ihtiyaç kesinlikle, belki üye sayısının genişletilmesi lazım. Dünya nüfusunun dörtte birini oluşturan Müslüman ülkelerden hiçbir katılımcı üye yok Güvenlik Konseyi daimi üyesi olarak. Ama en önemlisi, tekrar altını çiziyorum, bu konuların gündeme taşınması gerekiyor. Bu konuların tartışılması gerekiyor. Burada da Türkiye Cumhuriyeti İletişim Başkanlığı, Cumhurbaşkanı İletişim Başkanlığı da bunu 20 ülkede son derece ciddi bir şekilde tartışarak bir farkındalık yaratmaya çalışıyor. Ben de Cumhurbaşkanı temsilen buradaydım. Sabah önce kapalı bir oturum gerçekleştirildi değerli katılımcılar tarafından. Daha sonra da oradan yine çıkan notlarla da ikinci kısma geçildi. Daha sonra da bu herhalde bir şekilde kitaplaşacak ya da dünya kamuoyuna paylaşılacak.
Evet.
Şimdi benim yıllarca ben uluslararası sistemi çalışan bir akademisyen olarak şunu söyleyebilirim. Yani İngiltere'de yazdığım doktora tezim de çift başlı uluslararası sistem ve Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri üstüneydi.
Evet.
Ve bu çift başlılığın nasıl bize yansıdığını kendimce ortaya koymaya çalıştım. Ve bu noktadan hareketle şunu söyleyebiliriz. Yani uluslararası sistem kurulduğu ilk günden beri aslında son derece çarpık bir yapı üstüne kurulu. Yani çifte standartlar var. Batıların diğerlerinin medeni olmasını, ne kadar demokratik olduğunu ölçme hakkını kendilerinde gördüğü bir sistem var genel hatlarıyla.
Güçlünün haklı olduğu.
Güçlünün haklı olduğu bir sistem var. Bu her zaman böyleydi. Zaten baktığınız zaman örneğin Amerika Birleşik Devletleri bile kolay kolay o yerlere gelmedi. Yani önce İspanyolları yenmesi gerekti ki o saygınlığı kazansın. Japonlar Rusları yenerek 1904-1905'te o saygınlığı kazandı. Biz de dediğim gibi her zaman Türkiye Cumhuriyeti de o saygınlığı yavaş yavaş götürmeye çalışıyor. Şimdi bu noktada dediğim gibi nasıl bir reform yapılabilir? Neler en azından değiştirilebilir? Bunların üstüne odaklanmak lazım. Ama tabii ki bizi ilgilendiren kısım sizin de bahsettiğiniz gibi 1964 4 Mart tarihli karar. Şimdi ben sabahki konuşmada da buna değindim uzunca bir şekilde. Şimdi en saçma şey şu Levent Bey. O karara imza koyan 5 daimi ülkenin ikisi şu anda yok. Yani iki ülke yok şu anda. <laughs> Yani biz hala daha o imzaya, yani o karara imza koyan ama iki ülkenin var olmadığı bir kararı sanki BM parametresi gibi Rum tarafı önümüze koyup işte sizin parametreleri budur demeye çalışıyor. Yani bunun ne kadar absürt olduğunu altını çizmeye çalışıyorum. Bakın, o zaman imzaya koyan Sovyetler Birliği diye bir ülke yok. O zaman imza koyan Çin Cumhuriyeti ki Tayvan diye biliyoruz, şu anda BM üyesi bile değil. Yani dünya değişiyor, dünyadaki şartlar değişiyor, dünyadaki dinamikler değişiyor. Ama bazı güçler bize ısrarla sanki bu 61 yıl önce alınan kararın parametre diye dayatmaya çalışıyor.
Evet.
Dediğim gibi biz buradan çıkarak artık kendi davamızın da aslında diğer mazlum halkların da verdiği bir mücadeleyle aslında birleştirerek, yani ortak bir zemin bularak güç kazanabileceğimiz, zemin kazanabileceğimiz bir döneme doğru da gidiyoruz. Bunu çok iyi değerlendirmek durumundayız diye düşünüyorum.
Hocam 2025 yılında sanki de dünyanın büyük kurumlarını tartışacağımız bir döneme doğru giriyoruz gibi. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin BM içindeki mevcudiyetini kendi tartışmaya başladı.
Evet.
İşte NATO ile ilgili bir takım tartışmalar var. Bu anlamda tabii her ülkenin artık Elbette bir kurumsal büyük güçler içerisinde yer alması için başlı başına kendi ayakları üstünde duran birer yapı. Özellikle Türkiye'nin bu anlamda bizim de tabii buradaki en büyük gücümüz Türkiye. Bu anlamda 2025-2026 global bakış açısıyla değerlendirdiğinizde bu büyük kurumlarla ilgili nasıl bir gelecek öngörüyorsunuz? Mesela Avrupa Birliği nasıl geleceği nasıl öngörüyorsunuz?
Şimdi bir kere yani gidişat bize çok şey gösteriyor. Yani bir Birleşik Krallık Avrupa Birliği'nden çıktı ki Birleşik Krallık sevelim ya da sevmeyelim diplomasi sanatını yaratan, bulan, hala da BM'nin penholder dediğimiz bütün notlarını yazan ülke.
Evet.
Ve genel trende baktığımız zaman da şunu görüyoruz. Aslında bölgesel ittifakların bir bakıma güçlenirken artık çevresel ülkelerin de merkezi ülkeleri sorgular hale geldiği bir düzene doğru gidiyoruz.
Evet.
İşte bu bağlamda da Avrupa Birliği'nde de zaten şu anda çatlak sesler çıkıyor ama bunu belli kesimler ısrarla görmezlikten gelmesine rağmen bakın seçimlere bakalım. Euro skeptik dediğimiz yani Avrupa Birliği karşıtı bütün partilerin gittikçe zeminin güçlendiğini ve güç kazandığını görüyoruz. İleride Avrupa Birliği'nden ben kişisel öngörümü söylüyorum. Çıkmalar da göreceğiz. Belki çok kısa zamanda değil ama orta mesafede bunu göreceğiz. Ama bizi ilgilendiren kısım şu diye düşünüyorum. Türk Devletleri Teşkilatı yani yılların kızıl elma ülküsü hayali artık vücut buldu ve gittikçe de güçleniyor. İşte bu Türk dünyası yani bizim aramızdaki bağların sadece çıkar değil, bir kimliğe, kültüre, kardeşliğe, geleneğe dayandığı organizasyonların gittikçe güç kazanacağını öngörüyorum ben ve bu bağlamda da özellikle KKTC olarak gözlemci üyeliğimizi belki daha da ileri noktaya taşıyarak bu bölgesel yeni yapılanmada, yeni konjonktürde de iyi bir yerde durabileceğimizi düşünüyorum.
Yani <clears throat> tabii bu yeni dünya düzeni içerisinde Kıbrıs Türk halkı sizce nasıl yer alacağını öngörüyorsunuz? Kendi devleti içerisinde statüsünün biraz daha yükseldiğini mi göreceğiz? Yoksa yine uluslararası güçlerin, özellikle Cenevre'de toplantı devam ederken çok konuşulmayan bir konu var. Beni birkaç gündür ben dile getirmeye çalışıyorum. Avrupa Birliği'nin Genel Sekreteri bir ultimatom nitelikli bir mektubunda federal süreç başlasın diye bir ultimatom verdiğini gördük. Amerikan elçisinin federal süreç başlamadığı, bu 2025'te bu boğuşmayı biz yine yaşayacak mıyız? Ortasında mı kalacağız bunun?
Yani yaşayacağız tabii ki. Yani bu kolay bir şey değil bunu atlatmak ama yani gittiğimiz yolu gayet objektif bir şekilde analiz etmemiz lazım. Yani nereden nerelere geldik? Bir toplumken artık iki egemen devletin işbirliği modeline doğru ki BM'de bunu yavaş yavaş artık kabullenmeye başladı. Yani söylem olarak kabullenmeyebilir ama bütün kurulan düzen, pratik bize bunu gösteriyor. Yani çok doğru bir yolda emin adımlarla ilerliyoruz ve en önemli nokta şu Levent Bey, bakın. Bütün sahadaki gerçekler bize şunu gösteriyor. Artık böyle kağıt üstündeki sanal gerçekler değil, sahadaki gücünüz kadar varsınız. Şimdi sahadaki gücümüze bakalım. Hava sahası kontrolü bizde, deniz sahası kontrolümüz bizde. Gayet korunan, egemen bir toprağımız var. Anavatan Türkiye'miz var garanti ülke olarak. Yani bize düşen görev aslında bu sahadaki gerçekliğimizi daha da nasıl güçlendirebiliriz? Daha çok uluslararası platforma nasıl taşıyabiliriz? Çünkü her zaman güç haklıdan yana olmaz diye bir kural yok ama biz kendi hakkımızı kendimiz yaratacağız. Nasıl yaratacağız? İşte gücümüzle yaratacağız. Yani bu dünyanın da maalesef beğenelim ya da beğenmeyelim, haklının güçlü olduğu değil, güçlünün haklı olduğu bu dünyada da biz de sahadaki gücümüzü artırarak bu konjonktürdeki yerimizi, ki çok önemli bir coğrafyadayız. Düşünün, bütün Türk dünyasını Doğu Akdeniz'e bağlayan bir köprü niteliğindeyiz. Tek ada devletiyiz. Yani hiç de kendimizi öyle küçük görmeyelim. Ve bu noktada da bize çok önemli görevler düşüyor. Yeter ki bu küresel oyunun iyi kavrayalım, egemenliğimizin değerini, kıymetini çok iyi bilelim ve buna sahip çıkalım.
Son sorum, Türkiye'nin Avrupa Birliği güvenlik mekanizmasının içerisine almayla ilgili önemli mesajları var. Bunun tabii bu birlikteliğin Kıbrıs konusuyla ilgili süreçlere farklı yansıyacağı ya da Türk politikasında bir takım değişikliklerin görülebileceği şeklinde bir takım yorumlar var. Siz Cenevre'de de yer almış biri olarak çoğuna tanıklık ettiğinizi biliyoruz.
Evet.
Açıklayabileceğiniz oranda nedir öngörünüz bu konuyla?
Şöyle söyleyeyim Levent Bey, bir kere Rum tarafının, ki ben bunu hiç de yadırgamıyorum, bir propaganda çalışmaları var ki bunu da yapmaya devam edecekler. Nedir bu propaganda çalışması? Türkiye'nin bütün AB süreci, hatta güvenlik sistemine dahilisinin sanki Kıbrıs'tan geçtiğine dair bir algı yönetimi var. Şimdi bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ki hiç böyle bir durum yok. Bir kere Türkiye ihtiyacı olan taraf Avrupa Birliği. Yani güvenlik açısından Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne ihtiyacı yok. Türkiye'nin kendi siyasıyla, İHA'sıyla zaten hiç kimseye ihtiyacı yok. Ama Avrupa Birliği'nin zaten Rusya-Ukrayna Savaşı'nda gördüğümüz gibi Türkiye'nin o arabuluculuğuna ve siyasi ve politik gücüne çok ihtiyacı var. Ondan dolayı dediğim gibi bu algı yönetimine, propagandaya değil, sahadaki gerçekler üstüne konuşalım. Ki zaten Hristodulidis bunu açıkladığı zaman salonda da gülüşmeler olduğunu hepimiz biliyoruz AB liderleri tarafından. Yani kimse kendi dev aynasında görmesin. Sahadaki gerçekler belli, Türkiye'nin durumu belli. Bu noktada Avrupa Birliği'nin ve karar vermesi gereken nokta şu. Eğer Rum tarafının tutsağı olarak bu Türkiye ile stratejik ortaklığı ne kadar değerlendirebilecek ve bu tutsaklıktan ne kadar hızlı bir şekilde çıkabilecek, işte onlar da bunun kararını verecekler. Ben eminim ki Avrupa'nın büyük güçleri, lokomotifleri en doğru kararı verecektir.
Son sorum, bugünkü toplantıya dair son mesajınızı alıp veda edelim.
Yani bugün çok önemli bir toplantı, çok güzel bir toplantı. Dediğim gibi bu farkındalığı yaratmak çok önemli. KKTC'nin bunun çok önemli bir parçası olduğunu özellikle 4 Mart kararını vurgulayarak, altını çize çize vurgulamak ve bu ikisini aslında bir şekilde bağdaştırarak kendimize de bir yol açmak da bence önemli diye düşünüyorum. Bu fırsatı da bize verdiği için tekrardan Türkiye Cumhuriyeti İletişim Başkanı'na da tekrardan teşekkür ediyorum.
Katkılarınız için teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. İyi çalışmalar dileriz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun efendim.
İyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, Stratcom Forumun, Türkiye İletişim Başkanlığı'nın daha adil bir dünya mümkün perspektifiyle hazırladığı toplantının önemli katılımcılarından Cumhurbaşkanlığı, Sayın Cumhurbaşkanı Danışmanı Akademisyen Hüseyin Işıksal'la konuşmaya başladık. Konuşmaya çalıştık. Tabii ki başta kapalı oturumda yer aldı hocamız. Ardından da yine buradaki süreç içerisinde yer aldı. Buradan aktarabileceğimiz bunlar. Biz sözü merkeze bırakalım.